Kanal D ekranlarının sevilen dizisi Camdaki Kız, dokuz Haziran Perşembe akşamı kırk altıncı bölümüyle son bölümde Sedat, Gülcihan ve Selen'in salonda konuşmalarını duyan Nalan'ın Cana'nın hamile olduğunu öğrenmesiyle onun kapısına dayanması diziye işte Camdaki Kız son bölümde yaşananlar. Nokta. Perşembe akşamları Kanal D'de yayınlanan ve Nalan Koroğlu karakterinin yaşadıkları ve iç dünyasının anlatıldığı Camdaki Kız, dokuz Haziran Perşembe akşamı kırk altıncı bölümüyle izleyici karşısına çık. Burcu Biricik, Enis Arıkan, Hande Ataizi, Devrim Yakut, Nur Sürer, Cihangir Ceyhan, Feyyaz Şerifoğlu ve Selma Ergeç'in başrolünde olduğu dizi, ikinci sezonunda da reytinglerini arttırmayı başardı. Camdaki Kız'ın dokuz Haziran'da yayınlanan kırk altıncı bölümü, seyircinin heyecanını dorukta tutan anlarıyla Perşembe akşamına damga. Camdaki Kız'da geçen hafta, Nalan'ın kendisini arayıp ağlaması ve bana söz vermiştiniz, ben sizsiz nasıl yaşanır unuttum demesine dayanamayan Hayri, sevdiği kadını bırakamayınca, memleketine gitmekte. Pera ve Muzo arasında ipler koptu. Nokta. Pervin'in diretmesiyle Pera'nın isteme törenine katılan Gülcihan, oğlu Muzo'nun, Pera'yla evlenmemesi için Rafet ile Pervin'in eskiden nişanlı olduğu duyduklarıyla şoke olan Muzo, Pera'ya bunu bilip bilmediğini sordu ve biliyordum cevabını alınca Pera da hiçbir şey söylemeden giden Muzo'nun arkasından gözyaşlarına boğuldu. Nokta. Pervin'in intikam planı açığa çıktı. Bu durumu düzeltmek için çabalamayan Pera'ya kızan Pervin ise kızının tepkisiyle öğrendikleriyle şoke olan Muzo, yalnız kalmak isterken, Rafet de Muzo'yu arayıp nasıl olduğunu soran Nalan, ona, sevdiği kadından gerçekleri dinlemesi gerektiğini. Ertesi sabah babasıyla konuşmak için şirkete giden Muzo, kapıda parayı görün ondan özür dileyen Pera, her şeyin bir oyun olarak başladığını ancak sonrasında aşık olduğunu. Annesi Pervin'in, Rafet Bey, kendisini nikah öncesi bıraktığı için aynı şeyi Muzaffer'e yaşatmayı planladı. Pera'yı dinleyen Muzaffer ise onu bir daha karşısına çıkmaması konusunda uyardı. Nokta. Feride'nin mektubunu Nalan'ı ağlat. Annesi ve Hafize'nin evi terk etmesiyle kendisini yalnız hisseden Nalan, Feride Hanım'ın bıraktığı mektubu okuyunca Hafize'nin kendisini aramasıyla harekete geçen Nalan, onları almaya otele gitti. Planı işe yarayan Feride, kızıyla birlikte konu ardından Rafet Bey'in kendisine hediye ettiği arsayı Sedat'a devretmek için otele giden Nalan, Hayri ve Billur'u konuşurken görünce rahatsız oldu. Feride ve Selen'den Cana'ya operasyon. Nokta. Bu sırada Cana'nın bebeği aldırmamak için işleri zora koştuğunu Selen'e anlatan Sedat'ı duyan Feride, damadına sert. Selen'e bu işi birlikte çözeceklerini söyleyen Feride, bir plan yaptı ve Cana'yı çiftlik ev Selen'i de alıp oraya giden Feride Hanım, Cana'yı bayılttı. Nokta. Son bölümde yaşan son bölümde Feride, Sedat'ın Cana'yı hamile bıraktığını öğrendikten sonra kendini Feride, Sedat'ın cezasını bu kez daha ağır olacak şekilde belirledi. Nokta. Sedat, Feride'nin öfkesinden korkarken iyice köşeye Nalan sınırını çizdi. Nokta. Hayri, Nalan tarafından takip edildiğini öğrenince oldukça öfkelendi ve Nalan'a şımarıklık yaptı. Nalan ise Hayri'ye şoförü olduğunu ve bundan ileri gidemeyeceğini söyleyerek sınır. Nalan Cana'nın hamileliğini öğrendi. Nokta. Feride ve Selen, Cana'nın hamileliğini sonlandırmak için gerekeni yapsa da yine de Nalan'ın bunu öğrenmesini engelleyemedi. Cana'nın hamile olduğunu öğrenen Nalan ise soluğu Hayri'nin yanında aldı. Cana'nın Sedat'ın bebeğine hamile olduğunu öğrenmesi konaktaki tüm taşları yerinden. Sedat, Gülcihan ve Selen'le yaptığı konuşmada Cana'nın hamileliğinden bahsederken Nalan'ın bunları duyması olayları iyice çıkmaza soktu ve Nalan, Cana'nın kapısına dayandı. Bebeğin babası Sedat mı? Gece yarısı Cana'nın evinin önüne giden Nalan'ın, hamile misin Cana? Bebeğin babası Sedat mı? Evet ya da hayır cevap ver şeklindeki sorusu gerilimi iyice. Dizinin sonraki bölümünde Cana'nın Nalan'a ne cevap vereceği merak konusu.